AK Parti Genel Merkezi'ne dönüyoruz. Oradaki heyecanı alalım. Neler oluyor, neler bitiyor karşımızda? Kim var arkadaşlar? Fatih var. Fatih'i dinliyoruz.
Evet, saatlerimiz dokuz buçuğa geliyor ve AK Parti'nin önünde yoğun bir kalabalık var. Seçmen bu sefer de yine AK Parti e, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı yalnız bırakmadı. Yüzlerce AK Partili seçmen buraya geldi ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın burada açıklama yapmasını bekliyor. Bizlerin de beklentisi o yönde. Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ilerleyen saatlerde burada balkon konuşması yapmasını bekliyoruz. Tabii nefesler aslında tutuldu. Saat on yedi itibariyle oy kullanma işlemi tamamlanmıştı ve tüm Türkiye Yüksek Seçim Kurulu'ndan gelecek e, verileri bekliyordu. Tabii Yüksek Seçim Kurulu Başkanı saat on sekiz otuz sıralarında kameraların karşısına geçti ve o yayın yasağını kaldırdıktan sonra çok kısa bir süre sonra veri paylaşımı geldi. Tabii şu an bir şey söylemek için erken ama hala açılmayan sandıklar var ve bütün seçmenler, buradaki seçmenler heyecanla o açılacak sandıklardan gelecek sonuçları bekliyor. Tabii burada bir mutluluk var, bir sevinç var AK Parti'nin önünde. Bizler de buraya gelene kadar yolda kutlamalar yapanlar vardı, kutlama yapanlar vardı ve tüm seçmen akın akın AK Parti'ye doğru, AK Parti Genel Merkezi'nin önüne doğru geliyor. Tabii burada dediğimiz gibi büyük bir sevinç var. Herkes burada Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı merakla bekliyor. Tabii isterseniz bunun yanında hemen yurt içinde kullanılan oylardan da bahsedelim size. E, yurt içi ve yurt dışında toplam altmış dört milyon yüz on üç bin dokuz yüz kırk bir seçmen vardı. Yurt içinde ise toplam altmış milyon altı yüz doksan yedi bin sekiz yüz kırk üç oy kullandı. Tabii ilk, ilk kez oy kullananların sayısı da çok önemliydi. dört milyon dokuz yüz dört bin altı yüz yetmiş iki seçmen bu seçimde ilk defa oy kullandı. Tabii e, oyların sayımı saat on yedi itibariyle başladı. Saat on dokuz itibariyle de AK Parti Genel Merkezi'ne o ilk verilerin paylaşımının hemen ardından yoğun bir kalabalık oluşmaya başladı. Belirttiğimiz gibi buraya akın akın hala AK Parti'ye gönül ver-, vermiş seçmen buraya akın akın gelmeye devam ediyor diyelim. Sözü yeniden size bırakalım.